Köpek eğitiminde yaşın önemi var mı? Köpek eğitiminde ırkın önemi var mı? Köpek eğitiminde kaçıncı sahibi olduğunuzun bir önemi var mı? Köpek eğitiminde yavru mu, yetişkin mi olup olmamasının bir önemi var mı? Bugün bu soruların cevabını arayacağız. Şimdi dostum, öncelikle konuyu ikiye ayıralım. Köpek eğitimi derken köpekle beraber yaşadığın ve senle huzurlu, mutlu olmasını istediğin köpekten mi bahsediyoruz? Yoksa bir iş köpeğinden mi ya da spor köpeğinden mi bahsediyoruz? Öncelikle buna karar vermeliyiz. Eğer sen senle beraber yaşayan köpekten bahsediyorsan şimdi anlatacağıma çok dikkat et. Diyelim ki sen on beş yaşına kadar sağ elle kapıları açtığın bir evde yaşıyordun. on beş yaşından sonra gittin, artık kapılar sol elle açılıyor. Normalde sağ elle açılan kapılar sol elle açılmaya başladı. Sen on beş yaşından sonra kapılar sol elle açılıyor diye hala daha sağ elle açmayı dener misin? Evet, sol elle açmaya biraz alışman zaman alır ama artık sol elle açmaya başlarsın. Bunu neden sorduğumu anladın değil mi? Bunu sormamın sebebi şuydu. Köpek eğitiminde yaşın önemi var mı? Umarım cevabını almışsındır. Şimdi diğer konulara geçelim. Köpek yavruyken mi daha iyi eğitilir, yetişkinken mi? Yani yetişkin bir köpeği daha mı rahat eğitiriz yoksa yavru bir köpeği mi daha rahat eğitiriz? Şimdi bunun cevabını arayalım. Şimdi diyelim ki sen hayatına başladığın evde kapıları ilk sağ elle açmaya başladın. Ve bundan sonra gittiğin her yerde o kapıları sağ elle açılabilecek haldeydi. Kapılara alışmanda bir problem yaşar mısın? Yaşamazsın. Peki, belli bir süre sonra sol elle kapıların açılacağı yere gittiğinde alışmak için bir süre yaşarsın. İşte yavru köpekle yetişkin köpek arasındaki eğitimin farkı da bu. Yavru köpek geçmişe ait daha az anı biriktirmiş olacak. Yetişkin köpek ise geçmişe ait daha fazla anı biriktirmiş olacak. Biz önce onun kafasındaki anıları, bunları negatif ve pozitif olarak ayıralım. Bizim için uygun olmadığını düşündüğümüz anıları normal bir şekilde öncelikle sönümlendirip, nötr yapıp daha sonra da pozitife çevirmeye başlamamız lazım. Aradaki süre farkı bundan kaynaklanıyor. Eğitim alabilir mi sorusu, evet, eğitim alabilir.
Eğitim aldıktan sonra aralarında bir fark olur mu? Bariz bir fark olmaz. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Irkın önemi var mı? Bazı köpek ırkları iş köpeği olarak adlandırabiliriz. İş odaklıdır. Daha fazla işe odaklıdır. Köpek ırkının kendine ait olan özellikleri bakımından olaylara cevap verme şekli değişebilir. Bazı köpekler sakin kalmayı tercih ederken bazı köpekler ısırmayı, bazı köpekler de havlamayı. Ama bunların hepsi o köpeğin problem çözme yöntemi. Yani köpeğin problem çözme yöntemi ne olursa olsun aslında bizim ona uygulayacağımız yöntem köpeğin cevap verme yöntemini değiştirmek olacaktır. Daha doğrusu köpeğin cevap vermesini gerektirecek durumu ortadan kaldırmak olacaktır. Birlikte yaşadığın bir köpekse bu durumu aşması kolay. Herhangi bir problem yok, aşabilirsiniz. Ama konu iş köpeği ise, iş köpeğinden kastım şu, bir dedektör köpekse veya bir bodyguard köpekse burada durumlar değişebilir. Şimdi gelelim köpeğin spor köpeği mi olmasını istiyorsun? Bu konuda yaşın ilerlemiş olmasının bir önemi var mı yok mu? Bunu konuşalım. Bu arada size söylemek istediğim bir şey var. Sadece beş saniyenizi ayırarak dinlemenizi istiyorum. Size hiçbir şey kaybettirmeyecek ama bizim büyümemize fayda olacak. Biz büyüdükçe de daha fazla köpek dostumuza yardım edebilmemizi sağlayacak bir hareket isteyeceğim senden. Kanala abone ol. Kanala abone olman benim için çok önemli. Çünkü kanala abone olduktan sonra senin gibi düşünceleri olan birçok dostumuzun karşısına çıkıyor olacağız. Videoyu beğenmen de bunun için çok değerli. Teşekkür ederim. Şimdi devam ediyorum. Dostum, eğer spor köpeği yetiştirmek istiyorsan, spor köpeği olabilmesi için o köpeğin kas ve iskelet sisteminin ona uygun olması lazım. Burada hangi sporu yaptıracaksın, hangi spora göre kas ve iskelet sisteminin uygun olması gerektiğine de o sporu yaptırmak istediğinde karar vermek lazım. Yani her köpek her spor için uygun olmaz. Uygun olsa bile kas iskelet sistemi uygun olmayabilir. Bundan dolayı bu çok daha ayrıntılı bir konu. Kafa karıştırmamak için keskin bir şekilde net cevap vermeye çalışıyorum. Gelelim dedektör köpek olma noktasına. Şimdi dostum, o kadar fazla köpek var. O köpeklerin içerisinde bazı köpekler oyuncaklara veya bir şeye daha fazla takıntı derecesinde, yani obsesyona sahiplik derecesinde konsantre olabiliyorlar.
İşte bu köpekler iş köpeği olma noktasında, dedektör iş köpeği olma noktasına daha uygun oluyorlar. Peki her köpek dedektör köpek olabilir mi? Bunu da şöyle açıklayabilirim. Mesela düşünün, bin kişiyi alalım ve bir enstrüman çalmayı öğretelim. Enstrümanımız ne olsun? Gitar olsun. Bin kişi o gitar çalmayı öğrenir. Ama bin kişi aynı güzellikte o gitarı çalabilir mi? Bence de cevabı hayır. Ondan dolayı bizim dedektör köpek olarak yetiştirmeye çalıştığımız her köpek aynı derecede aynı işi yapıyor olmasını bekleyemeyiz. Onun için bizim dedektör köpek olarak yetiştirmeye çalıştığımız her köpek aynı düzeyde o işi yapamaz. Biz içlerinden en iyi olanı seçmeye çalışıyoruz. Eğer sen kendi köpeğini dedektör köpek yapmak istiyorsan bunu profesyonel bir destek alarak yapmanda fayda var. Şimdi gelelim kaçıncı sahibi olduğunun bir önemi var mı? Bunu konuşalım. Yine kapı örneği vereceğim size. Bakın. Diyelim ki siz anneniz ve babanızla beraber yaşadığınızda evde kapılarınız sağ elle açılıyordu. Ondan sonra üniversite okumaya başladınız veya bir iş için başka bir yere gitmek istediniz. Kime gidin? Mesela halanıza gidin. Halanızdaki kapılar sol elle açılıyor. Belli bir süre sonra sol elle açmaya başlayacaksınız. Oradan çıkın, şehir değiştirin, kuzeninize gidin. Orada da kapılar yukarıdan aşağı açıldığını varsayalım. E bu sefer de ona alışacaksınız. Köpeğin aslında hayata bakışı ve amacı hayatta kalmak. Hayatta kalmak için o kapıyı sağ elle açması gerekiyorsa sağ elle açar. Sol elle açması gerekiyorsa sol elle açar. Yukarı kaldırması gerekiyorsa yukarı kaldırır. Şimdi köpek dostumuz dışarıda bir şeylere cevap veriyorsa, eve gelen misafirlerimize cevap veriyorsa veya bizim uygun olmadığını düşündüğümüz, sosyal yaşantıya uygun olmayan davranışları varsa bunları da bizim vermemiz gereken bir cevap var. O da köpeğin anlayacağı dilden olmalı. Bu arada bu vereceğiniz cevaplar yaşa, ırka ve kaçıncı sahibi olduğunuza göre değişmiyor. Sahiplik kelimesi tırnak içinde kullanıyorum. Kullanmayı sevmiyorum. Her videomda da bunu söyleyeceğim. Ama kolay bir şekilde anlatmak için bunu kullanmak zorundayım. Vereceğimiz cevaplar değişmez. Ama burada şuna dikkat etmemiz lazım. İngilizce anlayan birine Fransızca konuşursanız veya Türkçe konuşursanız sizin vücut dilinizi okuyabildiği kadar bazen yanlış bazen de doğru anlayarak cevap verir. Ama İngilizce anlayan birine İngilizce anlatırsanız hem vücut dilinizi anlar hem de konuşmanızı anlar, net bir sonuç alırsınız.
İşte köpek dostlarımızın da kendi içinde haberleşmelerde kullandıkları vücut dilleri var. Bu vücut dillerini öğrenirsek köpek dostumuzun bazı problemleri aşmasını kolaylaştırabiliriz. Eğer daha önce bir deneyimin yoksa bu konuda profesyonel bir destek almakta fayda var. Burada olaya şöyle bakmayın. İşte benim köpeğim havlıyor, ben havlamasını durdurmak için destek aldım gibi bakmayın. Siz desteği köpeğinizin hayata bakışını öğrenmek için alıyorsunuz. Yani onların dilini öğrenmek için alıyorsunuz. Benim köpeğimin bir problemi yok. Sadece kedilere koşuyor. Benim köpeğimin bir problemi yok. Sadece çocuklara havlıyor. İşin gerçekten mantığını anladığınızda onun bir sonuç olduğunu, asıl problemin bizim köpeğimize olan davranışımız olduğunu anlarsınız. Videoyu buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.